Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihine odaklanacağız. Amerikan tarihi sadece bu ülkenin değil, dünya tarihinin en önemli dönüm noktalarından biridir. Birçok ulusun şekillenmesinde ve küresel siyasetteki etkisinde büyük rol oynamış bir ülkenin doğuşu, gelişimi ve bugünkü gücünü nasıl kazandığını anlamak hepimiz için son derece ilginçtir. Bugün Amerika'nın kuruluşundan günümüze kadar geçen dönemdeki önemli olayları ele alacağız. Başlamadan önce bize destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Amerika'nın kolonileşmesi ve bağımsızlığı. Amerikan tarihinin başlangıcı bin altı yüz yedide İngilizler tarafından kurulan ilk kalıcı koloni olan Jamestown ile başlar. İngilizler yeni dünyada toprak edinme amacını güderek koloniler kurdular. Bu kolonilerden her biri kendi hükümetini oluşturmuş, ancak genel olarak İngiltere'den gelen baskılarla yönetiliyordu. Ancak zamanla İngiltere'nin koloniler üzerindeki sıkı denetimi, ekonomik baskılar ve vergilerle birleşince kolonilerde hoşnutsuzluk arttı. Bu gerilim Boston Çayı Partisi gibi önemli olaylara yol açtı. bin yedi yüz yetmiş üçte İngiltere, koloniler üzerinde yeni vergiler uygulamaya başlayınca koloniler buna karşı tepki gösterdi. En büyük kırılma noktalarından biri ise bin yedi yüz yetmiş beşte Lexington ve Concord savaşlarının patlak vermesiyle başladı. Koloniler İngiltere'ye karşı bağımsızlık mücadelesine giriştiler ve dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıda Thomas Jefferson tarafından yazılan Bağımsızlık Bildirgesi ilan edildi. Koloniler İngiltere'ye karşı resmen bağımsızlıklarını duyurdular. Bağımsızlık sonrası Amerika. Bağımsızlık kazanıldıktan sonra Amerika'nın yeni bir hükümet kurması gerekiyordu. Bağımsızlık Savaşı sona erdiğinde bin yedi yüz seksen üç Paris Antlaşması'yla İngiltere Amerika'nın bağımsızlığını kabul etti. Ancak bağımsız bir devlet olan Amerika, merkezi bir hükümet kurmakta zorlanıyordu. İlk olarak Articles of Confederation adlı bir hükümet sistemi kuruldu. Ancak bu sistem oldukça zayıftı ve devletin birleşik bir şekilde yönetilmesini engelliyordu. Sonunda bin yedi yüz seksen yedide Philadelphia Konvansiyonu'nda bir araya gelen kurucu babalar Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nı yazdılar. Bu anayasa federal bir hükümetin temellerini attı ve ülkenin siyasi yapısının şekillenmesini sağladı. James Madison, Alexander Hamilton ve Benjamin Franklin gibi figürler bu sürecin baş aktörleriydi.
İlk yıllarda Amerikan hükümeti. Amerika'nın ilk başkanı George Washington oldu. Washington hem askeri liderliği hem de siyasi zekasıyla ülkenin ilk yıllarındaki en önemli figürlerden biriydi. Başkan olarak merkezi bir hükümetin güçlendirilmesi gerektiğini savundu. Washington'un başkanlık ettiği yıllarda Alexander Hamilton'ın ekonomi politikaları, Thomas Jefferson'ın ise tarım ve devletin gücünün sınırlanması gibi fikirleri arasında büyük bir çatışma vardı. Bu farklı görüşler sonunda Demokratik Cumhuriyetçi Parti ve Federalist Parti olmak üzere iki büyük siyasi partinin doğmasına yol açtı. Washington'un sonrasında John Adams, Amerika'nın ikinci başkanı olarak göreve geldi. Ancak bin sekiz yüz seçimlerinde Jefferson'ın zaferiyle ülke daha fazla tarıma odaklı bir yönetim modeline yöneldi. Batıya genişleme ve Manifest Destiny. on dokuzuncu yüzyılın başlarına gelindiğinde Amerika'nın toprakları hızla genişlemeye başladı. En önemli dönüm noktalarından biri Thomas Jefferson'ın başkanlığı sırasında gerçekleşen Louisiana satın alımıydı. Fransa'dan yapılan bu toprak anlaşması Amerika'nın topraklarını iki katına çıkardı. Manifest Destiny düşüncesi, Amerikalıların kıtanın batısına kadar genişlemesinin Tanrı tarafından kendilerine verilmiş bir görev olduğuna inanmasıydı. Bu düşünce batıya doğru yapılan büyük göçlere yol açtı. Ancak bu genişleme yerli halkların topraklarından zorla sürülmesi gibi acı verici olayları da beraberinde getirdi. Indian Removal Act ile binlerce yerli Amerikalı Trail of Tears olarak bilinen korkunç bir yolculuğa çıkmak zorunda kaldı. İç savaş ve yeniden birleşme. Amerika'nın topraklarının genişlemesi ve ekonomisi çeşitli bölünmelere yol açtı. En büyük bölünme kölelik meselesi etrafında şekillendi. Güneydeki tarım ekonomisi köle işçiliğine dayanırken kuzeydeki sanayi ekonomisi köleliği reddediyordu. Bu durum güneyin kuzeyden ayrılmaya çalışmasına neden oldu. Abraham Lincoln bin sekiz yüz altmışta başkan seçildikten sonra Güney eyaletleri Amerika'dan ayrılarak konfederasyonu kurdular. Bunun üzerine iç savaş başladı. Savaş bin sekiz yüz altmış beşte Union zaferiyle sona erdi. Kölelik resmen kaldırıldı ve on üç değişiklik ile kölelik yasaklandı. Ancak Amerika için zafer sadece köleliğin sonlanmasından ibaret değildi. Ülkenin yeniden birleşmesi ve federal hükümet egemenliğinin pekişmesi sağlandı. Sanayi devrimi ve modernleşme. İç savaşın ardından Amerika hızla sanayileşti. Büyük demir yolları inşa edildi, fabrikalar arttı, yeni icatlar ve gelişmeler oldu. Bu dönemde Andrew Carnegie ve John D. Rockefeller gibi iş adamları Amerika'yı ekonomik olarak daha güçlü hale getirdi.
Amerika aynı zamanda büyük bir göç dalgası aldı. Avrupa'nın çeşitli yerlerinden milyonlarca insan Amerikan rüyasını yaşamak için ülkeye geldi. Bu hızlı değişim Amerika'nın sadece bölgesel değil, küresel anlamda da büyük bir güç haline gelmesinin temelini attı. Amerika Birleşik Devletleri bu tarihi süreçlerden geçerek bugünkü süper güç konumuna geldi. Kurucuları, savaşları ve iç krizler ülkenin şekillenmesinde hayati bir rol oynadı. Bugün Amerika hem ekonomik hem de kültürel açıdan dünya çapında önemli bir etkiye sahiptir. Umarım bu video ülkenin nasıl bugünkü konumuna geldiğini anlamanızda yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.